Arkadaşlar, hepinize merhaba. Şey yapacağız bugün. Size bir balondan nasıl basketbol topu yapılır onu öğreteceğim. Şu an yapıldı bu arada. Nasıl? Çok basit. Balonu alacaksınız, şişirmeyeceksiniz. Balonu alacaksınız. Neydi? Deodorant gazıyla dolduracaksınız, bağlayacaksınız. Alın size şey. Baba. Gördün mü? Gördün mü bak şimdi bir balon böyle değildir. Bildiğimiz bunun içinde şey var. Şu lastikli olan balondan alsanız daha iyi olur. Şey, deodorant gazı var. Bir vuruyorum çekiyor bak. Böyle yaparak basketbol topu yapabilirsiniz. Size bir bilgi verdim. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Ay, hepinize bay bay.